You call it a clean break. Do you feel the vibes, baby? Do you feel the vibes?
Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün e, Skywars oynuyoruz. Skywars e, öyle yani. <laughs> Nasıl bir giriş yaptım? Bu arada adamız bok gibi çıktı. Lanet olsun. Chest'im bile açılmıyor. Abi çok lag var la. Niye bu kadar lag oldu bak. Şu an off off off. Şu an çöktü sor. Ben ben girince soru çöktü. Hah, düzeldi. De ben düzelemedim. Anasını satayım. Hah. E, Skywars kanalımda hiç yoktu. E, o yüzden ben de e, çekesim geldi yani Skywars. E, neden çekesim geldi? Dediğim gibi benim değişiklik olur. Farklı video izlemiş olursunuz. E, bu arada adamız cidden bok gibi abi. Yani hiç item'ımız yok. Nasıl alacağız bilmiyorum. Bir kartopu falan verseydiler bari. E, hemen şuradan bir balta yapıp birazcık blok falan toplamayı düşünüyorum. Onun dışında yemeğim falan da yok. Alt katı mı var bunun? Yoksa alta iniş mi var? Alt katı yokmuş abi. Ha, bazılarının adaları çok iyi oluyor. Mesela şuna bakar mısınız? Şu yok, aynı mı? Ha, aynı, farklı farklı adalar. O yüzden map'e bağlı oluyormuş, anlamış oldum, tamam. Ben çok iyi bilmiyorum Skywars'u. Bilmediğim birkaç ince şeyler olabilir yani. Abi yok artık. Ee, bunları dönüştüreyim ben. Tamam mı? Sonra yol açalım buraya. Ok yapamayacağımıza göre, elimizdeki yeni silah da şey olduğuna göre şu bucket'ları koyalım, bunlar işimize yarayacak abi. Neden derseniz şu adaya gitmek istiyorum ben ya. Abi bir dakika ama şimdi şunu buraya almam lazım. Ee, dur. Şu şekilde. Heh. Düşersem arkadaşlar direkt suyu koymam lazım benim. Aşağı düşmeden suya tutunursam ee, şey olur. Hani ölmem. Tabi bunun için refleksimin iyi olması lazım. Reflekslerim de aslına bakarsanız o kadar kötü değildir yani. Burada chest olduğunu ben yeni fark ettim. Demek ki bizim orada da var. Alt katı mı var lan? Alt katı varsa kendim hayal kırıklığına yokmuş. Kasmaya gerek yok. Tamam, şunu da kır. Güzel. Hop, bunları almamışlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ee, tamam ben Iron Axe'i tercih ederim. Snowball'umuz da var. Golden Apple'ımız da var. Her şeyimiz var. Bokumuz var. Tamam.
Şimdi bir dakika, ben ne taraftan geldim? O taraftan geldim. Kaç kişi kaldık bilmiyorum. Bilmeme de gerek yok. Çok şey yapmaya da gerek yok. Dediğim gibi Skywars hakkında pek bilgim yok ama e, işte kanalımda Skywars videosu olmadığı için ben de bir çekesim geldi. Yani video. Bakalım yani oynuyoruz. Aslında kendi çapında cidden eğlenceli bir oyun bu ya. Bir aksiyon falan var da böyle birazcık daha oyuncuların sert oynaması lazım ki heyecan verici bir şey olsun. Allah şükür zırh bulduk bu arada. Ee, okumuz da var lan, çok iyi. Of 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 abi. Of abi of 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 diyorum, başka bir şey demiyorum. Abi çok iyi. Baya baya iyi. Şimdi ne yapacağım derseniz size göstereyim. Abi orada adam var. Aha buldum abi ne yapacağımı. Team. Aa, tercih etmiyorum team olmayı. Hop güzel. Güzel. Değil ya da. Bence değil. Selam. Bay bay bebeğim. Uhuhuhu. Suya mı tutunacaksın? Yoksa ölecek misin? Ee, ben suya tutunayım en azından. Abi çok güzel bir takdir ya takdir. Taktik yaptık. Ama adamın itemlarını alaydık iyiydi. Zincir set falan da o yani. Ama güzel Ender Pearl'dü yani. Ben kendi Ender, attığım Ender Pearl'ü sevdim. Ee, bunu da ekmeklerini alalım kaçalım. Başka nerede adam var? Bir Ender Pearl hakkımız daha var. Bu oltada adamları düşürüyorsa yalnız işimize yarar. Çekiyorsa da işimize yarar. Orada her türlü burada işimize yarar. Aha, adam orada. Hop. Orada bir yer mi var? Hop. Oba. Gelme gelme. Hadi şimdi P P şeylerine. P P'nin faydaları. Lan. Abi hayır. Daha şey yok. Daha okum yok. Daha Ender Pearl'üm de yok. Abi bu adam beni alacak gibi. Elindeki şey Ender Pearl. Geldim görürse öbür tarafa doğru gidecek büyük ihtimalle. Beni düşürmeye çalışıp tahmin etmiştim. Abi adam da çok zeki oynuyor, ben de çok zeki oynuyorum.
Aha. Bir ha- hakkım olabilir aslında şuradan. Hop ve düştü. Düştü düştü düştü. Çok canı yok. Çok canı olmaması lazım. Ben bir tane Golden Apple alacağım. Adam böyle bir yerde doğduysa zaten en başından avantajlıymış yani, onu anlamış olduk. Abi bayağı item var burada. Bunların hiçbirisi de alınmamış ya. Ben buradaki itemları sömürüp oraya gideceğim. Ender Pearl bulursam zaten o adam öldü. Onu bir kararlaştıralım. Abi bütün Ender Pearl'leri almış olması lazım değil herhalde. Eski P P C'lerdenim dostum, kusura bakma. <laughs> G G. Çok iyi. otuz dört bu arada İstanbul plakası. Puan altta. Çok iyi oldu. Bakalım. Oh, bayağı güzeldi arkadaşlar. Bir tur daha yapalım isterseniz. Evet, öbür turda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldim. Bakalım bu ada da birazcık Skimsonic bir adaya benziyor. Artık ne yapacağız bilmiyorum. Direkt aşağı inmeyelim. Şuradaki chestleri bir açalım. Of of of. Sözümü geri aldım dostum. Hadi şunları indirelim. Birkaç gündür dizi film falan izliyorum. Konuşmam falan da değişti. Harbiden kendime cool olmaya başladım. <laughs> Abi biraz bayağı zincir setim şu an. Ciddi ciddi zincir setim. Ee, şunu koy. Ee, tamam. Şuna gerek yok abi, bunlara gerek yok. Onları attım direkt bilerek. Ee, birazcık madenimiz var. Onları burada item yapmak için kullanacağım. Çünkü daha önce de bu şekilde bu haritada oynadım. Ee, aşağı düşerek öldüm. O yüzden eksi bir puanla başlamıştım oyuna. Bir sıfır yenik başlamak gibi bir şey oldu ama. Bu arada serverda bazen lag var. Düşeceğim diye korkuyorum altımı kazıp. Hani takılıyor ya, bir de elimizdeki diamond kazma olunca gücünü kontrol edemiyorsunuz. Ne demişler? Büyük güç büyük, büyük sorumluluk gerektirir. Değil mi? Ne kadar doğru bir laf. Bence de evet, tamam. Neyse. Ne diyorum ben ya? Valla. Allah yandım. <clears throat> Şimdi on bir ayınımız var. Taşımız var mı kardeşim? Varmış. Buradaki taşları almamda bir sakınca olur mu? Ben sakınca göremiyorum. Ama yeterli kadar cobblestone'umuz yok. Ya da var mı? Var. Adamlar buraya cobblestone generator inşa etmiş yani, takdir ediyorum ya. Ciddi ciddi takdir ediyorum şu an. sekiz tane yaptık. Ben yine dokuz tane yaptım normal olmaz diye. İlk önce bir tane crafting table yapalım. Onu buraya koyalım. Sonra buraya bir fırın döşeyelim. Hop, güzel. Sonra bu fırını alıp <clears throat> ilk önce şunlardan bir tane kılıç yapmayı planlıyorum. Ya da ilk önce bir tane, aynen.
Bekleyin. Kimler yaşıyor, kimler hayatta, aynı şey gerçi. <clears throat> Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın gibi bir şey oldu bu. Ama siz yine de beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, çok güzel konuya giriş yaptım. Hemen şuradan bir tane ee, şey yapayım. Şuradaki şeyleri toplayacağım. Ee, umarım aşağı düşmem çünkü ben burada aşağı düşerek öldüm yani. Söyledim mi bilmiyorum da. Şu camları oraya koymak çok akıllıca beyler. Oraya Ender Pearl atarsanız çok şey yaparsınız. Server I P'si bu arada ee, şey yani Wicraft direkt. Ee, neydi? Wicraft nokta com mu neydi? hub nokta wicraft nokta com. Onu girmek isteyenler vardır diye söyledim yani. Sonra siz de oynayabilirsiniz. Güzel, eğlenceli bir şey de şu an ben korkuyorum. O yüzden bir tane Iron Sword yapayım. İyi vururuz. Bir de Iron'dan bir eşya yapmayı planlıyorum. Şu odunları da çevireyim. Çok iyi, çok iyi. Netherrack'ları yak yakmayacağım. Netherrack. Ee, abi onda Ender Pearl varsa yalnız o çok güçlü olur bence ya. Onda yay var zaten. Baksanıza abi, bende yay yok. Şu adamda ne var? O adamda bir şeyler var. Neyse ki su kovamız var. Su kovası baya baya sandığınızdan daha çok işe yarıyor. Mesela bir yer düşerken falan, hani zaten söylemiş olmalıyım da. Direkt koyuyorsunuz kovayı, suyla çıkıyorsunuz. Hop, tamam. Bir tane daha ne işime yarayacak bilmiyorum da. Şu zincir chestplate'i de atalım oraya. O gitsin orada. Ee, öbür adam ne tarafa gitti bilmiyorum. Ama o oraya gitmemiz lazım. Bizim acil oraya gitmemiz lazımmış. Ben onu yeni fark ettim. Blok koyamadım. Ben oraya gidersek eli kazanırız, biliyorsun değil mi? Abi adam da oraya yol açıyor. Çabuk çabuk, hızlı olan kazanır. Baya baya hızlı olan kazanır şu an. Abi. Stres oldum. Stres oldum. Aşırı stres oldum. Adamın yayı var, oku var. Her bokum var. Benim bu itemları toplamam lazım. Abi lag oldu. Hayır, lag'ı sevmiyorum, lag'ı sevmiyorum. Ya da olmadı mı? Burada düşününce canımız mı gitmiyor? Hop, harika. Çok iyi be. Hem bir golden apple. Yiyelim. Diamond Sword abi, çok iyi. Abi lav kovası, hop, tamam. Gençler zenginiz. Tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi, yay da bulduk.
Yayı da alalım. Bunları zaten hiç söylemeden alıyorum. Bir şey değil mi? Bayağı bir her şey yolunda gidiyor şu an. Burayı yine biz kaptık. Harika ya. Bir levelim. Hemen Diamond Sword'uma bir basayım şunu. Sharpness harika abi. Keskinlik de çıktı. Çok iyi. Çok güzel. Ama gereksiz itemları burada atalım mesela. Buraya atalım bunu. Atalım, atalım. Arkamıza da bakalım bir yandan. Gidebiliriz çünkü. Gidici gibi bir şey var. Gideceğim sanki böyle. Bak gördün mü bak. İçime doğdu benim. İçime doğdu. İçime doğdu abi çünkü benim. Ya sen nasıl bana vurdun yani? Tek sadece bir ok attım lan. G G abi. Birazcık zorlasaydın bari. Abi gidip bir de bana şey yapıyor ya. Beni hava düşürüyor. Aa, terbiyesize bak. <laughs> Neyse güzel aldık bunu da. <clears throat> Heyecanlıydı ama easy öldü adam bayağı. Neyse ama iki, iki oyunu da kazandım yani. Ee, hoş oldu arkadaşlar. Bayağı like atmayı falan unutmayın. Ee, likelayıp yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. iki bin like gelirse mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Aa!
What?
Üçüncü olduk lan.
<laughs>
Dirty.
Zmi zmi. Sonra bunu şey yapalım. Tamam. Sesim birazcık değişik gelebilir bu arada.